Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan önemli bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya göre ortak sınav konularımız açıklanmış bulunmaktadır. Konu ve soru dağılım tablolarını sizlerle paylaşacağım. Gerekli linkler yorumlar kısmında sizlerle olmuş olacaktır arkadaşlar. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman 6. sınıflar Türkçe ve matematik dersleri için 26 Aralık Salı günü, 9. sınıflar ise Türk Dili ve Edebiyatı ile matematik dersleri için 27 Aralık Çarşamba günü ortak sınava girecekler. 6. sınıfların sınavları 16'şer sorudan oluşmuş olacaktır. 9. sınıflarda ise soru sayımız 20 olarak karşımıza çıkacaktır. Bizler tabloya nereden ulaşacağız dediğimiz zaman ilgili alana tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 6. sınıf ve 9. sınıf için konu soru dağılımları karşımıza çıkmaktadır. Mesela örnek teşkil etmesi açısından gösterelim. İlgili alana tıklıyoruz. Konu soru dağılım tablosu bu şekilde karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Sizler de çalışmalarınızı o şekilde yönlendirebilirsiniz. Güncel duyurular için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza göndermeyi ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.